Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere İngiltere'ye gitmenin 5 farklı kolay yolundan bahsetmek istiyoruz. Birkaç vize türünü inceleyeceğiz ve siz de kendinize uygun olanı seçebileceksiniz.
İlk bahsetmek istediğimiz vize türü iş ziyaretçi vizeleri. Bu vize ile iş toplantılarına, fuarlara ve etkinliklere katılabiliyorsunuz.
İkincisi nitelikli çalışan vizesi. Bu vize türü genellikle İngiltere'de en çok tercih edilen vize türlerinden bir tanesi. İngiltere'de yaşamak ve çalışmak istiyorsanız ve ailenizle birlikte gitmek istiyorsanız size göre vize türü bu. Bunda şöyle bir kriter var. Bir işte çalışabilmek için B1 İngilizce seviyesine ihtiyacınız var. Bu vize türüyle başvurmak istiyorsanız nasıl bir yol izlemelisiniz? Her şeyden önce B1'inizi kanıtlayacak İngilizce sertifikanızın olması gerekiyor. İşveren bunu istiyor.
Ayrıca arkadaşlar şirketin de size sponsor olması gerekiyor. Daha önceki videolarımızda ve Instagram videolarımızda da bahsettik. Sponsor olan 70 binden fazla şirket var İngiltere'de. Onları da kontrol edebilirsiniz.
Bu sponsorluk ne diyorsanız eğer vizenize sponsor olacak bir şirketin olması şart. Bu diğer Avrupa ülkelerinde de geçerli. Şimdi sponsor olabilecek şirket var, sponsor olamayacak şirket var. O yüzden listesi yayınlanıyor ve bu listede size uygun, yani sizin mesleğinize uygun sponsoru bulmanız gerekiyor. Siz teknoloji alanında çalışmak istiyorsanız 70.000 sponsor içerisinde teknolojiyle alakalı bir şirket bulup onun iş ilanlarına başvurmalısınız. İlk başta 70 binlik sponsorluğa bakıyorsunuz. Oradan size uygun olanı bulduktan sonra istediğiniz iş ilanına başvurabilirsiniz. Bu LinkedIn'den, Indeed'den, Monster'dan, her yerden olabilir. Kendi web sitelerinden olabilir. Hiç iş ilanı yok ama ben yine de çalışmak istiyorum derseniz de CV'nizi de atabilirsiniz. Önemli olan sponsorluk verebilecek şirkete başvuru yapmak. Eğer zaten o şirket sponsorluk veremiyorsa zaten gidemiyorsunuz. Yani o size sponsorluk veremiyor çünkü vizeniz için.
Sponsorluk veren şirketleri incelediğimiz videoyu da istiyorsanız arkadaşlar sizler için en çok aranan meslekleri seçip öyle bir video yapabiliriz. Yorumlara iş yazmayı ya da İngiltere yazmayı unutmayın. Yorumlarda öyle bir video istediğinizi belirtirseniz onunla alakalı özel bir video çekebiliriz.
Bu kanalın devamlılığı için sizin destekleriniz bizim için çok önemli. O yüzden ne kadar yorum yapabiliyorsanız, like yapabiliyorsanız bizim için o kadar iyi. Instagram hesabımızda takip etmeniz veya LinkedIn hesabımızda takip etmeniz çok iyi olur.
Lisans, yüksek lisans ve doktora için eğitim vizesi var.
Bir diğer vize türümüz Global Talent vizesi. Akademi, araştırma, sanat, kültür alanında liderseniz İngiltere'ye bu şekilde gidebilirsiniz.
Bu vizeyi almak istiyorsanız belirli alanlarda lider ya da potansiyel lider olmanız gerekiyor. O kişilere özel bir vize türü.
Son olarak Self-Sponsorship vizesinden bahsetmek istiyoruz. Bu vize türüyle kendinize sponsor olup iş kurabiliyorsunuz İngiltere'de.
Diğer ülkelerin Ankara anlaşmalarından bahsediyoruz arkadaşlar. Startup vizelerinden bahsediyoruz. İngiltere'nin de self sponsorship vizesi var. Onda da kendi işinizi İngiltere'de kurup devam ettirebiliyorsunuz ve globale açılabiliyorsunuz.
Ve tabii ki de ailenizi yanınıza getirebiliyorsunuz.
Ayrıca bu vize arkadaşlar en VIP ve prestijli olan vize türü. Bununla alakalı da ayrı bir video çekmeyi düşünüyoruz. Çünkü avantajları çok fazla. Eğer istiyorsanız da bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Bonus olarak sizlere anlatmak istediğimiz vize türü ise İngiltere'de sağlık çalışanlarına özel bir vize türü.
Bundan sizlere bahsedelim. Neden bahsedelim? Çünkü İngiltere'de sağlık çalışanlarında inanılmaz büyük bir talep var. Çok fazla aranan meslekler listesinde hep sağlık çalışanlarını görüyoruz. Bu yüzden bu vize türünü de sizlere bahsetmek istiyoruz.
Acil olarak 165 bin genel sağlık çalışanına, 100 bin doktora, 120 bin de hemşireye ihtiyacı var İngiltere'nin.
Sadece bunlarla sınırlı değil, ebeden, fizyoterapistten, radyolojiye kadar bir sürü bölümde açık var.
Bu vize türüne arkadaşlar başvurmak istiyorsanız A2 ya da B1 İngilizce seviyenizin olması gerekiyor. B1 önerimiz.
Şimdi bu noktada sizlere şunu anlatmak istiyoruz. Eğer hala diliniz yoksa, sertifikalarınız yoksa, İngiltere'ye gitmeye ben kararlıyım, gitmek istiyorum diyorsanız sağlık çalışanları için Medkay'i öneriyoruz. Medkay kim derseniz FCA grubun alt kuruluşu. Onlarla çok uzun süredir çalışıyoruz ve müşteri memnuniyeti oldukça yüksek.
İngilizcem yeterli değil ama ben yine de İngiltere'ye sağlıkçı olarak gitmek istiyorum diyorsanız Medkay'in İngilizcenizi öğrenmeniz için ve orada iş bulabilmeniz için geliştirilmiş özel programından yararlanabilirsiniz.
Peki sağlık alanında hiçbir eğitiminiz yoksa ne olacak? Biliyorsunuz İngiltere'de az önce açıkladığımız gibi çok fazla açık olduğundan yine Medkay size bu konuda yardımcı oluyor. Size gereken tüm eğitim ve sertifikalar konusunda rehberlik ediyorlar. Böylelikle başvurunuzun başarıya ulaşmasını da sağlıyorlar.
İngiltere'nin çalışan alımı yapacağı ülkeler arasındaki listede Türkiye'de var. Bu da güzel bir haber.
Şöyle bir şey de sık sık soruluyor yorumlarda. Yaş kriteri ne? 18 ila 55 yaşın arasındaysanız gidebilirsiniz İngiltere arkadaşlar. Önemli olan şartları karşılamanız. Daha önce Instagram'da FCA Group ve Medkay hakkında zaten bilgilendirici bir video yapmıştık. Fakat çok fazla talep geldi. Daha geniş bir şekilde YouTube kanalımızda anlatmak istedik. Başvurular nasıl ilerliyor? Onlarla birlikte çalıştığınızda sıkça sorulan sorular neler? Gelin hep birlikte bakalım ve cevaplayalım.
Başvuru sürecinde arkadaşlar ilk yapmanız gereken şey online başvuru formunu doldurmak. Aşağıya açıklama kısmına linkini bırakıyoruz. Formu eksiksiz ve tamamen kendi bilgilerinize göre doldurun.
Eğer dil seviyeniz B1'in altındaysa eğer onların size özel bir programından yararlanıyorsunuz.
İngilizce seviyeniz B1 ya da B1'in üzerindeyse ve bunu belgelendirebiliyorsanız sizinle özel olarak iletişime geçilecek. Sağlık personeli olmayanlar başvuru yapabilirler mi? Evet, yapabilirler. Akredite sertifikalarınız varsa başvuru yapabiliyorsunuz.
Eğer o sertifikalarınız yoksa yine dediğimiz gibi onlar size doğru yönlendirmeyi, size özel yönlendirmeyi de yapıyorlar.
Medkay hakkında bilgi verebilir misiniz derseniz Medkay 2008 yılından bu yana faaliyet gösteren Türkiye ve İngiltere merkezli uluslararası bir danışmanlık şirketi olan FCA Group'un yan kuruluşu.
Bir kişi peki İngiltere'de hemşire ya da doktor sınavsız olabilir mi?
Hayır, olamaz. Ancak İngiltere'de bir çalışma ve oturma izniniz varsa Medkay arkadaşlar sınavları geçmenizde sizlere yardımcı oluyor.
Tüm bu aşamalar ne kadar sürüyor? 3 ila 5 ay arasında sürüyor sözleşmeyi imzaladıktan sonra. Bu arada sizlere dil belgelerinden de bahsetmiştik. IELTS'ten minimum 4, TOEFL'dan B1 almanız gerekiyor. Minimum gereken bu. Dediğimiz gibi yoksa zaten size uygun olanı yönlendiriyorlar.
Bu konudan arkadaşlar sık sık bahsediyoruz. Hayatım sen de biliyorsundur, 4 bence yeterli bir puan. Yani çok zor değil çünkü 5,5-6'lardan aşağısını kabul etmeyen çok fazla şirketten ve ülkeden bahsettik.
Avustralya gibi. Sağlık çalışanı vizesinin kapsamına hangi meslekler giriyor? Doktorlar, hemşireler, ebeler, eczacılar, fizyoterapistler, mesleki terapistler, diyetisyenler.
Radyograförler, psikologlar, sağlık bilimciler, sosyal hizmetler, sağlık asistanları, tıbbi sekreterler ve sağlık kayıtları personeli, dil ve konuşma terapistleri gibi çeşitli meslekleri kapsıyor.
Şimdi bu noktada şundan da bahsetmek istiyoruz. Kendi başınıza iş bulmak oldukça zor olabilir. Bu yüzden aslında size bir aracı kurumu öneriyoruz ve iç rahatlığıyla öneriyoruz. Dediğimiz gibi uzun süredir çalıştık. Peki onlar size iş bulamazlarsa ne oluyor?
İlk etapta uygun bir yer bulunamadığı takdirde sizinle özel iletişime geçiyorlar ve süreci nasıl daha olumlu ilerletebileceğinizi tartışıyorlar arkadaşlar ve size doğru yolu bulmaya çalışıyorlar. Ayrıca İngilizceniz yeterli seviyede ise iş bulamama olasılığınız çok çok düşük.
İşe başladıktan sonra işimi değiştirebilir miyim? Evet, işinizi değiştirebilirsiniz. Türkiye'ye geri dönmeden bütün işlemlerinizi İngiltere'de halledip başka bir mesleğe geçiş yapabilirsiniz.
Peki başka bir işte çalışabilir miyim derseniz evet çalışabilirsiniz. Aynı meslek ünvanı içinde başka bir meslekte eş zamanlı olarak çalışma imkanınız var.
Çalışırken aynı zamanda öğrenimde görebilirsiniz.
Bu vizenin avantajlarına bakacak olursak sadece siz faydalanmıyorsunuz, aileniz de faydalanabiliyor.
Okuyabiliyor ve çalışabiliyor. Sağlık çalışanları vizesiyle geldiğinizde 5 yıl boyunca oturum izniniz oluyor. Bunun ardından da sınırsız oturum izni de alabiliyorsunuz.
Dilediğiniz takdirde orada eğitiminize de devam edebiliyorsunuz.
Bahsettiğimiz gibi FCA grubun iletişim bilgilerini aşağıya bırakıyoruz. İngiltere'ye bir adım daha yaklaşmak istiyorsanız başvuru formunu doldurabilirsiniz.
Size özellikle arkadaşlar sağlık çalışanı vizesinden bahsettik ve onunla alakalı soruları cevapladık. FCA Grup diğer vize türleriyle de ilgileniyor. O vize türleriyle alakalı işlem yapmak istiyorsanız ya da size uygunsa onun için de formu doldurabilir ya da iletişime geçebilirsiniz.
Bizleri takip etmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sıradaki videoyu siz seçmek istiyorsanız yorum sizlerde.
Bu tarz bilgilendirici videoların daha fazlasını istiyorsanız arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin desteğiyle bu videoları daha çok çekmek istiyoruz, motive oluyoruz. O yüzden desteğinizi bekliyoruz.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm